Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün Allah nasip ederse kırk sekizinci söze ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü sözümüz İmam İbn Teymiye rahimahullah'ın şu güzel sözüdür. Dünyanın fakirleri dünyadan göçerken ondan daha güzel bir tat bulamamıştır. Onlara o şey nedir diye sorulunca Allah sevgisi cevabını vermiştir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, fakirler dünyada maddi manada en az tat alan insanlardır. Nice fakirler vardır ki bunun endişesini hiç yaşamamıştır. Niceleri de maddi zorluğun çilesini çok çekmiştir. Lakin insan zengin de olsa mutlu olamayabiliyor kardeşlerim. Milyonlarca takipçisi, izleyeni olan zengin ve şöhret sahibi birçok insan, mutlu değilim, sıkılıyorum, neden böyle oldum bilmiyorum, elimi neye atsam sıkılıyorum, insanlara güvenim kalmadı diyerek mutsuzluğunu ifade edebiliyor kardeşlerim. Onlar aslında mutluluğun adresini yanlış yerde arıyorlar. Dünya tadında, malında, servetinde, makamında, mertebesinde, şöhretinde arıyorlar. Bunları elde edince mutluluk son noktada artık hayata sevinç katmıyor kardeşlerim. İçlerindeki boşluklar toprağa gömülü filizin bahar ayında başını çıkartıp baktığı gibi yeniden açığa çıkıyorlar. Kardeşlerim, fakirin gözü malda, zenginin gözü iç huzurdadır. İnsan neye hasretse ona göz diker. Neye düşkünse onu arzular. Neyden korkarsa ondan kaçar. İbn-i Teymiye rahimahullah işte bu cümlesinde dünyadan göçen fakirlere dünyada en çok tat, tat aldığınız şey neydi diye sorsanız diyor, Allah sevgisinden başka bir tat almadık diyeceklerini naklediyor. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, fakir ücretsiz en güzel tadı elde etmiş bakınız. Fakir dünyanın en tatlı şeyini ücretsiz bedava alırken dünyanın en zengini bu tadı paradan bile alamıyor kardeşlerim. Bu nasıl oluyor? Eğer fakir iman ve kanaat sahibi ise bu böylece gerçekleşiyor kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala fakirin kalbine sevgisini bedava indiriyor. Zengine ise parayla bile olsa istediği halde onu tattırmıyor kardeşlerim.
Allah sevgisi tadılan en güzel tattır. Çünkü bu sevginin üstünde bir sevgi yoktur. Bu sevgi her şeyin anahtarıdır. Rahmet kapılarını açandır. Hayrı çoğaltandır. İnsana huzur verendir. Hayat boyu manevi tat almaya sevk eden en güzel ibadettir. Allah'ı sevmek bir ibadettir kardeşlerim. Hem de en büyük ibadettir. Allah kullarını sever, kullar da Allah'ı sever. Tabii ki Allah'ın sevgisi celaline layık bir beşer sevmesine benzemeyen sevgidir. Ayette Allah'ın sevdiği sabittir, nasla gelir. Tevili ise caiz değildir. O halde dünyada herkesin elde edemediği parayla satın alınmayan en değerli hazineyi Allah fakirlerin kalbine indirmiştir. Şayet tevhid ehli ise, iman ehli ise, namaz kılıp yönünü Rabbine dönmüş ise bu böyledir kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala bize kendi rızasını seven ve o uğurda amel eden müminlerden eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etûbü ileyk.